Sevgili dostlar merhaba, ben Şebnem Ekşib. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Epeydir ritüel konuşmuyorduk bilgi videolarında. Şimdi yavaş yavaş biraz daha kendi tempomu da dengeledikçe e, haftalık videolar, aylık videolar dışında da bilgi videolarına da ağırlık vermeye gayret ediyorum. Bu sefer size güzel bir bahar ritüelinden, daha doğrusu bolluk ve bereket ritüelinden bahsedeceğim. Kolay, yapması son derece kolay. Ee, ama ondan önce hani ritüel yaparken neye dikkat etmek lazım? Biraz neleri önemsemek lazım? Bir parça da bundan bahsetmek istiyorum her şeyden önce. Eski kadim zamanlardan beri aslında özellikle sanayi devriminden önce daha fazla doğayla, daha fazla hayatta, ekolojiyle, aslında insanın yaşadığı kendi habitatıyla daha fazla iç içe olduğu dönemlerde şimdiden çok daha akıllı şekilde, daha e, güzel bir biçimde gökyüzünden faydalanıyormuş eski insanlar. Sanayi devrimiyle birlikte her şeyin deforme edildiği, bu eski kadim bilgilerin unutulmaya veya unutturulmaya başlandığı dönemle birlikte evet astroloji hayatımızda çok varmış gibi görünüyor. Esasında gerçek şekliyle kullanılmıyor. Burada sadece kullandığım sideral zodyağı falan kastetmiyorum. Günlük enerjiler içinde astroloji sanki böyle bir burç astrolojisi, sadece burçlardan oluşan bir şeymiş gibi çok uzun yıllardır lanse edilip bu noktada oturtulmaya çalışılıyor. Halbuki hayatın her evresinde bir şeyi yaparken o, o şeyin, yapacağımız şeyin doğru zamanını bulmak, ona göre harekete geçmek üzerine çok daha aktif ve eski dönemlerde, kadim dönemlerde astrolojinin de kullanılır bir e, hali varmış. İşte ritüeller de her ne ritüel yapıyorsanız yapın, e, mutlaka gezegen zamanları, ayın döngüleri, özellikle daha günlük hayatımızda hepimizin uygulayabileceği, daha e, genel hayat enerjileriyle bağlantılı, işte bolluk için, bereket için, belki kısmet açılması için daha bireysel, size ait bir şey olmayan, herkesin uygulayabileceği türde ritüellerde mutlaka ay döngüsü üzerinden hesaplanırdı. E, bu unutulduğu zaman içerisinde ve aslında e, mesela hem ezoterizmde hem e, İslami ezoterizmde ya da e, İslami bir takım uygulamalarda, vefkler gibi mesela noktalarda ya da esmaların kullanılmasında mutlaka gezegen zamanları, gezegen saatleri, e, gökyüzünden bu anlamda faydalanılması en önemli o uygulama için kullanılan yöntemlerden bir tanesidir. Bu nedenle ritüel yaparken bunun zamanı, ne zaman yapılması gerektiği son derece önemlidir. Burada sadece şu gün, şu saat yapılmasından ziyade en önemli nokta genel ritüeller, bilhassa da bolluk ve bereketle bağlantılı olanlar ay döngülerine göre hesaplanırlar. Bunu öncelikle unutmamak lazım.
Ee, diğer noktalardan bir tanesi, bereketle ilgili bir ritüel uygulayacaksanız, bu bir cüzdan e, çalışması olabilir, işte mesela cüzdan renkleri vesaire, e, mutlaka renk olarak yeşili seçmeniz gerekiyor. Çünkü yeşil bollukla, bereketle ve aslında üremeyle ilgilidir. Bu konuda çok yanlış anlaşılma var. Niyeyse hayatın içine bir mor sokulmuş. Yani morun e, ihtişamla, morun işte üst level'la, e, aslında yedinci çakra rengidir bir taraftan da. yedinci çakrayının renklerinden bir tanesidir. İki rengi var yedinci çakranın. Renklerinden bir tanesidir. Ama morun aslında bolluk ve bereketle direkt ilgisi yoktur. Daha çok lüksle ve ulaşılamayan noktayla ilgisi vardır. İlimde havas ilmini mor temsil eder. E, dünyevi konularda da daha aristokrasiyi ve üst level, konforu, lüksü ve üst level'ı temsil eder. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi morun zamanında elde edilirken renkler açısından, hani renkleri e, eskiler, üstadlar bulmaya, hani o renklerden kumaşlar, renklerden çeşitli şeyler yapmaya çalışırken mor rengini elde etmek çok zahmetliymiş. Kimyasal e, bir takım sentetik boyaların icadından önce çok zormuş. Doğadan çünkü bunlar hep elde ediliyor. Ancak çok az miktarda mor üretebildikleri için o mor da sadece saraylarda kullanılıyormuş. E, işte belli bir e, grup insan tarafından ancak elde edilebiliyormuş. Çok da pahalı olduğu için onu ona ulaşması. Bu nedenle sanki mor böyle bir etki veriyormuş gibi bir e, izlenim vermiş. Oysa mor evet çok yüksek bir level'ı işaret eder. Bu doğrudur ama bolluk ve bereketle bir alakası yoktur. Bolluk ve bereketle direkt iç içe olan renk yeşildir. Bu nedenle dolar yeşildir. Muhtemelen tesadüf değil. Ee, ve paranın rengi diye geçer mesela. İşte dolarla bağlantılı olarak. Ve bir cüzdan, hani bolluk ve bereketle ilgili hayatınızda çevirmek istediğiniz bir şey varsa, ki zaman zaman e, hayatınızda bir tıkanıklık varsa evinizde bir koltuğun yerini değiştirin, cüzdanınızı değiştirin, e, bir şey değiştirin. O enerjinin dönmesine ve değiştirilmesine e, destek olmaya çalışın. Eskiler yine mesela çan çalarlardı. Bunu ben hatırlıyorum. Çan çalarlardı, küçük gürültüler yaparlardı evde bir enerjinin değişmesi adına. İşte böyle bir değişiklik yapacağınız zaman cüzdanınızın rengi ya da yapacağınız ritüel bolluk ve bereketle ilgiliyse burada yeşili kullanmanız gerekiyor. Bunu da özellikle burada morla ilgili bir karışıklık olduğu için e, ısrarla anlatmak istedim. Ay döngülerine gelince, bir ritüelin yapılma sürecindeki ay döngülerine gelince nasıl kullanılır? Dolunayda ritüel yapılmaz.
Dolunay dolma, bitme, tamamlanma fazıdır. Siz bir ritüeli, bir dileği, niyaz etme biçimini, bir usul ve adaptır aslında ritüel dediğimiz şey. Nasıl namaz kılarken bunun bir usul ve adabı var, ona göre hareket ediyoruz. Bir kutsal bir mekana girerken onun bir usul ve adabı var, ona göre hareket etmeye gayret ediyoruz. Her şeyin bir usul ve adabı var. Evrenden bir şey niyaz ederken belli ve usul ve adapla hareket edip evrenin belli dönemlerde gökyüzü vasıtasıyladır ama bu, gökyüzü vasıtasıyla verdiği bir takım enerjileri doğru şekilde kullanma halidir aslında. Bizim kendi kök geleneklerimizde de e, özellikle Orta Asya'dan gelen o kök Türk dediğimiz geleneklerde de doğayla iç içe olma, Anadolu geleneklerinde de devam eder bir biçimde doğayla iç içe olma çok aktif olduğu için bizde ritüeller kıymetlidir ve bence de yaşamalıdır zaten. Bütün çabam da bu yönde. Bu ritüelleri düzgün bir biçimde, yani ritüel adı altında çok abuk subuk şeyler de yapılıyor. Düzgün bir biçimde araştırıp, e, deneyip, hatta bununla ilgili hani bir, bir takım e, bilgi hazırlıklarım da var. Deneyip oturttuktan sonra zaten ben de paylaşımını yapıyorum. Öyle hani her aklınıza gelen şey, her aklınıza gelen zamanda yapılan şey ritüel aslında değildir. Ay döngülerinde en önemli nokta ritüelin yeni aydan hemen sonra mümkünse hilal zamanı. Hilal çok kıymetli bir fazdır. Ne dolunay ne yeni ay. En kıymetli faz ayın hilal faz, fazıdır. Ee, çok önemlidir. Enerjinin çok olgunlaştığı ve en güzel dengede olduğu zaman ve bir şeyin yenilenmek üzerine, yani bir gülün içten dışarı o açılımında o açılma halinin en güzel hali hilal zamanıdır. Bu nedenle ritüelleri mümkün olduğu kadar özellikle kısmet, bolluk, bereket ve benzer şeylerde istediklerinizi yeni ay döngülerine getirmek ve mümkün olduğu kadar da hilal fazına getirmek önemlidir. Yeni ayın tam olduğu gün değil, bir gün sonra veya mesela iki gün önce de yapılabilir, bir gün sonra da yapılabilir. Yeni ay ve dolunay zamanları enerjinin ve frekansının, frekansın çok dalgalı olduğu zamanlar olduğu için burada çok dikkat etmek gerekir. Tutulma zamanları hiçbir zaman ritüel yapılmaz. Hiçbir ritüel yapılmaz. Tutulma zamanları, tutulmanın gününü kastediyorum burada. Tutulmanın olduğu saati kastediyorum. O saat aralığında olan zamanlarda toplu meditasyonlar yapılmaz. Çünkü frekanslar çok ağırdır, çok e, zorludur. Herhangi bir şeye başlanmaz. E, dolayısıyla özellikle bu toplu çalışmalarda, zaten bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim. E, sıkıntılı noktalar var. İçinden geçtiğimiz döngülerde maalesef hani eskilerin deyimiyle e, biraz at izi it iziyle karıştı. E, sapla saman birbirine girdi. Dolayısıyla hangi enerji portalları birbirinin içine çok geçti. E, bir takım frekanslar ve boyutlar arasındaki perdeler çok inceldi. Dolayısıyla da toplu meditasyonlar O kadar insanın birdenbire enerji verdiği çeşitli çalışmalar, sadece meditasyon değil, çalışmalar artık risk barındırmakta. Mümkün olduğu kadar bu tip çalışmaları bireysel olarak kendiniz yapın. Ben de kolektif için birçok çalışma yapıyorum. Kendim için değil, öncelikle ne yaparsam kolektif için yapıyorum. Ama hepimiz kolektife o e, bilgileri, o iyi niyetleri, o güzel pozitif enerjileri gönderdikçe zaten orada büyük bir açılım olacaktır. Bunun için onlarca, yüzlerce kişinin bir araya gelip herhangi bir e, özel bir şey yapmamıza da ihtiyaç yoktur. Bu da bilinmesi gereken, özellikle bu dönemlerde içinden geçtiğimiz süreçte dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Bir de ritüellerin olmazsa olmazı tütsüdür. Bu çok önemlidir. Ee, bizim İslami geleneğimizde de vardır. Vefkler, benzer çalışmalar, esma çalışmaları yapılırken mutlaka tütsü yakılır. Koku en yüksek frekansa sahiptir çünkü. Kokunun frekansı her şeyden yüksektir, her şeyden kuvvetlidir ve koku çok hızlı bir etkileşime neden olur. Ee, boyutlar arasındaki titreşimi de çok kuvvetlidir ve hızlı çıkış yapar. Dolayısıyla da koku ve tütsü ve mekanın hızlı bir biçimde temizlenmesi, arınması adına çok önemlidir. Evinize bir misafir ağırlayacaksanız, bir yemek vereceksiniz ya da herhangi bir şey yapacağınız zaman ne yaparsınız? Evinizin temiz olmasına önem verirsiniz. Yeni bir eşya alacağınız zaman bunu kirli bir eve almazsınız. Evinizi temizlersiniz ondan sonra. Dolayısıyla evinizin enerjisinin önce temizlenmesi, sizin bedeninizin temiz olması ve mutlaka koku ve tütsünün ritüel sırasında bulunması çok önemlidir. Diğer bir noktada mum yine mühimdir. Çünkü herhangi bir ritüel yaparken evrenin ana mihenk taşı olan dört elementi bir araya getirmek zorundayız. Dört element burçlardan, gezegenlerden, astrolojiden, her şeyden önce çok önemli e, evrenin oluşum frekanslarını taşır. Ne öğrenirseniz öğrenin, ha, özoterizmde, astrolojide, herhangi bir ilimde öncelikle eskiden size dört element, elementin gücü ve elementlerin enerjisi öğretilirdi. Dolayısıyla bir şey yapacağınız ve oluşturacağınız zaman o dört elementin etkisini de sembolik olarak da oluşturmanız gerekir. İşte bu nedenle mum yakmak, genelde tek sayıları tercih edin. Rengi önemli değil ama kırmızı, beyaz mumlar, varsa yeşil, işte şeye göre hani bulabilirseniz e, yaptığınız ritüelinize göre e, ilişkiyle ilgili bir şeyse kırmızı, bolluk bereketle ilgiliyse yeşil veya beyaz olabilir. Hiçbir şey bulamıyorsanız beyaz bir mum. Mümkün olduğu kadar küçük olsun çünkü onu sonradan söndürmemeniz, kendi kendine e, sönmesi gerekiyor. Ateşin söndürül, yani bizim elimizde söndürülmemesi gerekiyor.
Aynı zamanda tütsüler de ateş elementi barındırır. Hem hava elementini açığa çıkartır, iç, vereceği duman havayla bağlantılı olduğu için orada hava elementini tamamlamış oluyoruz. Ee, içine koyduğumuz bitkilerle toprak elementini e, bir şekilde ortaya çıkartmış oluyoruz. Ateş yakarak hem mumda hem tütsüde ateş elementini aktive etmiş oluyoruz. Dileğimizin esas kısmı da su elementini oluşturuyor. Orada çünkü niyaz ediyoruz. Su biliyorsunuz özellikle ilahi olanla bir olma enerjisini gösterir. Hatta bir küçük kap içerisinde e, temiz bir suyun içine biraz gül yaprağı mutlaka koyup, şöyle bir kabın içerisine biraz su koyup içine gül yaprakları koyup içine bir tane de mum bırakabilirsiniz. Ritüel yaptığınız, her, bütün ritüelleriniz için geçerli. Ritüel yaptığınız alanınızda o zaman su elementini de daha iyi aktif etmiş olacaksınız. Su her şeyi çeken, bütün e, konuşmaları, bütün enerjiyi çeken ve kendi içinde kodlayan ve tutan bir yapıdadır. Dolayısıyla o ritüelle ilgili söylenen, beklenen, niyet edilen şeyin suda kodlanmasına, o küçük su kasesiyle kodlanmasına neden olabilirsiniz. İçine ateş koyduğunuzda, mumu koyduğunuzda, bıraktığınızda da e, o işte özel böyle şey mumları var, suyun içine konabilen mumlar var. Onları bıraktığınızda da e, o suyun içerisindeki kodlanmış e, dileklerin, konuşmaların bir anlamda doğru şekilde ateş elementiyle doğru şekilde frekansa geçmesine destek vermiş oluyorsunuz. Tüm bunların arkasında işte hepsi biri basit değildir. Basittir ama aslında kendi içinde bir mana ve bir anlam içerirler. Tüm bu ritüel geleneklerin arkasındaki bu bilgilerin e, bilgisel değeri, içerikleri de bu bahsettiğim noktadandır. Şimdi bugün biz ne yapacağız? Yeni bir döneme giriyoruz. Önümüzde bir hilal, yeni ay ve hilal fazı var. Ne zaman? Ee, iki Haziran Perşembe günü bir hilal gerçekleşecek. Ee, otuz Mayıs'ta da bir yeni ay gerçekleşecek. otuz bir Mayıs'tan itibaren bu bahsedeceğim ritüeli yapabilirsiniz ama en ideal zamanı hilal fazının ve gökyüzünde ayın Vedik astroloji ve Sideral Zodyak'a göre özel bir fazını da hesapladıktan sonra bulduğum noktada güzel bir faz o. iki Haziran Perşembe gününe yetiştirebilirseniz yapabilirsiniz, yetiştiremezseniz e, sonrasında ama mutlaka ay daha karanlık fazındayken, hani dolunaya ulaşmadan ki haliyle bu ritüeli yapabilirsiniz. Önümüzde gelen e, zamanda e, ilk gelecek hilal iki Haziran Perşembe günü olduğu için, o günün diğer gökyüzü fazları da güzel olduğu için özellikle onu tavsiye ediyorum. Şimdi ne yapacağız? Çok kolay. Öncelikle bir defne yaprağına ihtiyacımız var. Şurada size birkaç tane gösterdim. Ritüelinizden önce evinizi temizliyorsunuz.
Mümkünse akşam saati. Ben genelde bu tip ritüelleri akşam saati yapmayı seviyorum ama gündüz de yapabilirsiniz aynı zamanda. Gündüz de yapmanızda bir sorun yok. Önce biraz evinizi temizledikten, sirkeli suyla sildikten, e, genel enerjisini dengeledikten sonra ve bedeninizde mutlaka banyolu olacaksınız, temiz olacak. E, biraz tütsüden önce, önce defne yaprağı yakıyoruz. Defne çok koruyucudur. Mezarlıklarda mesela sıklıkla kullanılmasının nedenlerinden bir tanesi budur. Defne ağacının toprağı olan, ekip biçme şansı olan, evinde bahçesi olana defne ağacı ekmesini özellikle tavsiye ediyorum. Çam ağacı, özellikle ardıç, defne ağacı, e, köknar, bunlar çok koruyucu enerjilerdir. Frekansları özellikle şu anda çok maruz kaldığımız o beş G'ler, e, manyetik frekanslardan da bizi korurlar bu ağaçlar. E, köknar da öyle çok değerli ağaçlardan bir tanesidir koruma enerjisi açısından. Şimdi defne yapraklarımızı böyle hafif kurumuş defne yapraklarımızı önce e, tütsü yapıp mekanımızda bir yakıyoruz. Şöyle bakayım. Evet. Şöyle güzelce yakıyoruz. Sonra o böyle güzel yanmaya devam etsin. Tütsümüzü yakıyoruz. Siz böyle tamamen hani sonuna kadar bunu yakabilirsiniz. Ben şöyle heh, güzelce yakıyoruz. Önce bir biraz bekliyoruz mekanın defnenin yaprağıyla dengelenmesini. Sonra hatta bir de adaçayı yakmanızı tavsiye ederim. Sonrasında adaçayı yakın. Adaçayı dengeleyicidir. Defne temizleyici ve koruyucudur. Şöyle biraz ben tabii hani sembolik olarak gösterdim size. Bayağı bir yansın. E, kokusu hani bir yayılsın. Sonra e, bunu yaptıktan sonra yeşil bir beze ihtiyacımız var. Mutlaka yeşil olması gerekiyor. Hani başka bir renk olur mu diye bana sormayın lütfen. Yeşil olması gerekiyor. Sebebini başta videonun başında anlattım. Ee, sonra yeşil bir ört, e, bez hazırlıyoruz. Bu bezi dikdörtgen şeklinde şöyle uzun, diyelim bir metre uzunluğunda şöyle kesin. Eni şu kadar olsa yeter. Kız, yani eni çok uzun olmayacak. Şöyle uzunlukta kesin. Yani ben size şöyle hazırladım. Şu eni şu, şu kadar olsa yeterli. Bunu kesin, uzun şekilde hazırlayın. Bir defne yaprağını e, sağlam olsun. Mesela şu elimdekinin ucunda bir kırık var. Onu tercih etmeyeceğim o yüzden. Mutlaka hani kırığı, e, parçalanmış bir şey olmamalı. Sağlam, böyle çok temiz. Heh, mesela şu güzel. E, böyle bir defne yaprağını alıyorsunuz ve bir bala ihtiyacımız var. Buradaki mesele şu: defne koruyucu, kollayıcı ve uzun süre tutucu ve arttırıcı özelliğe sahip. Balsa en saf enerjilerden biridir. E, o yüzden arılara çok sahip çıkmamız gerekiyor. Arı bittiğinde evren biter, doğa biter, her şey biter. E, bununla ilgili de yine ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Bal en saf, satvik gıdalardan, besinlerden bir tanesidir. Bu defne yaprağını Bu balın içine e, batırıyorsunuz. Böyle hani her tarafının balla sıvanmasını sağlıyorsunuz. Nedeni bal olmasının nedeni bolluk ve bereketle ve saflıkla iç içe olması. Defne de yine bollukla, bereketle, mesela Bizans'ta falan da defne çok kullanılmış. Bollukla, bereketle, temizlikle ve e, korunmakla da bağlantılıdır. İki özel maddeyi birbiriyle bu dilekle, bolluk ve bereket niyetiyle bir araya getiriyoruz. Bunu güzel kırmadan, en büyük püf noktası bu, kırılırsa yeni bir tane elinize almanız lazım. Hiç kırmadan balın içinde bu defne yaprağını şöyle döndürüyorsunuz. Her tarafına sıvanmasını sağlıyorsunuz. Sonra bunu e, iyice balladığınız, balla etrafını parmağınızla da yapabilirsiniz isterseniz. Yani bir miktar bir kaba bir bal alıp o balı parmağınızla defneyi kırmadan, bu hiçbir şekilde kırılmaması lazım. Balı ona sıvıyorsunuz. Sonra o yeşil e, önceden hazırladığınız ince uzun e, örtüye onu mesela ikiye üçe katlayıp bu ballı defne yaprağını bolluk ve bereket içinde olmayı bir sene boyunca bolluğun, bereketin sizinle olmasına niyet ederek evinize, yuvanıza, çantanıza sürekli olarak her e, paranın, e, maddi birikimlerinizin çantanızda eksik olmamasına niyet ederek, çantanın sürekli dolup taşmasına niyet ederek yeşil bir şeyle, e, bezle bu yaprağı iyice sarıyorsunuz ve kenarlarını dikiyorsunuz. Ben şöyle size bir tane benimkini örnek olarak gösterdim. Ee, tabii kırılmaması, yani ikiye bükülemeyeceği için biraz büyük olabiliyor. Ben bunu sürekli çantamda taşıyorum. Çantanızda sonra sürekli taşıyabilirsiniz. Evinizde birkaç tane de yapabilirsiniz. Evinizde bir tane bulunabilir. Mesela mutfağınızda bolluk ve bereket için e, bir tane evinizin bir yerinde bulunabilir. Çok da abartmamak lazım. Hani bir tane evde, bir tane de çantada yeterli. Ondan sonra da bunu meselesi kırmadan kenarlarını iyice dikin ki bal bir şekilde süzülmesin. Bezle şeyi iyice sarın. E, bu ballı defne yaprağını iyice sarın ki bal da yine e, sızmasın diye. Kenarlarını da iyice diktikten sonra şöyle bir e, işte bu defne yaprağının büyüklüğünde bir e, küçük bir muskanız olmuş oluyor. Hani en nihayetinde yeşil olması çok önemli. Bir daha bas, şey yapıyorum, üstüne e, basa basa söylüyorum. Sonrasında e, bunu bir yıl boyunca saklıyorsunuz. Bir sene sonraki e, yeni döngüye kadar işte böyle bu vakitlerde artık hayatın, enerjilerin yazın gelmeye başladığı ve hayatın, baharın kendini gösterdiği döngüde enerjiler içerisinde yenileyebilirsiniz. Eskisini açıyorsunuz, Doğada hiç ayak basma, basılmayan bir yere karıncalar için, hani karıncaların ulaşacağı şekilde bir ağaç dibine e, o şeyinizi, e, defne yaprağınızı, ballı defne yaprağınızı bırakıyorsunuz. Onu doğa kendi eritir zaten. Doğaya da bolluk ve bereket olsun. Bana bolluk ve bereket getirdin, teşekkür ederim. Doğaya da bolluk ve bereket olsun diyerek onu bir ağaç dibine bırakıp yenisini ihtiyacınız olduğu bir zaman veya e, tekrar hazırlayabiliyorsunuz. E, çok keyiflidir, eskidir bu ritüel. E, Türkiye devletlerinden beni çok izleyen var. E, Türkmenistan'dan, Azerbaycan'dan izleyenlerin çoğu bunu bilirler. Mesela bu o bölgelerde çok iyi bilinen, Türkiye devletlerinde çok iyi bilinen, sıklıkla yapılan e, bizim eski ritüellerimizden bir tanesidir. İnşallah hepinize e, bu içinden geçtiğimiz süreçlerde evinize, yuvanıza, cüzdanlarınıza bolluk ve bereket getirir, güzellikler getirir. E, birkaç tane daha böyle hani unutulmaya yüz tutmuş, hatırlanmasını tekrar istediğim ritüel daha var. Fırsat buldukça onları da yayınlamaya gayret edeceğim. Bolluğun, bereketin, güzelliğin, üremenin sizinle olduğu, kalbinizin, gönül gözünüzün genişlediği şahane bir yaz dönemi, güzel günler, kısmetli bir süreç temenni ediyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.